Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizden gelen birkaç soruyu cevaplayacağım. Bugün yanımda Eymen PKXD var misafir olarak. Ama <laughs> konuşmada değiliz şu anda. O yüzden oyundan mesajlaşacağız. Kanalıma abone olduysanız, like attıysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle bana gelen çok sorulan bir soru var. Diyorlar ki PKX'de başvuru yaptın mı? Evet, yaptım. 5K yazıyordu ama 1K şeyin olarak geçti ve artık 1K yazıyor ve ben 1K'lıkla da başvuru yaptım arkadaşlar. Ay koyup da yapamıyorum ya. Ha. Kreatör oldum mu? Hayır, daha almadım kreatörle. Maalesef almadılar daha beni. Hala numaram 799 322. Ama PKX'de bir şey yayınladı. Herkes alacaklarını söylediler. Çünkü bu bir deneme olacak. 3 aylık bir deneme olacak. 3 ay sonra atılacağız. Ve sonra 5K ile tekrar başvuru yapacağız. Ve sonra kadar inşallah 5K olurum 3 ay içinde. Zaten benim tek istediğim şey zaten kreatör paketleri ve admin zırhı, ninja zırhı olacak. Onları çok seviyorum. Onlar gelirse zaten yani isterlerse kreatörü atabilirler. Yani çok umursamam ama ben çok yani kreatör olmayı da isterim. Çünkü özel dünya XD Plus falan olacak. Arkadaşlar yani atıldı. Kreatörü alınıp atıldı mı? Daha alınmadım dediğim gibi. Alınmadığım için atılma şansım zaten %0. Evet arkadaşlar, bundan gelen sorular bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ise oyun video konumuza geçelim. Arkadaşlar. Şimdi gel. Buna gidiyoruz bismillah. Başladı.
Ne yapıyorsun?
Ay duvara vura vura geliyor ya, yazık.
Köyde misin? Neden?
Benim de elim kolum çarpık.
He, onları bıraktım.
Şimdi bu geliyor herhalde.
Bahsedeyim.
Dön. Niye düşe düşe geliyor. Neyse. Şimdi.
Hızlı mı?
Aa, bir saniye. Aa, gitmiş. Aa, kötü oldu. Tüh, gitmiş.
He, ondan sonra
Ay bu da bana şey yapıyor ya. Aman tanrım.
bir şey olmaz.
Gitti. Neyse arkadaşlar.
Onları işte.
Biz de o zaman şuraya gidelim. Bu hayırlısıyla benim bana binecek de. Bu arada arkadaşlar, bu arada yanımda bugün Şimşek var. Şimşek merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimşek galiba kız, cinsiyetini daha öğrenemedik. Onu da bir videoda öğreneceğiz. Simam.
Bana verdi.
Şimdi arkadaşlar, elinizde bir adet uçurtma. Şu da olabilir. Şu yeni yılda gelen bu da olabilir. Sonra çarktan çıkan uçurtma olabilir. Ya da şu da olabilir. Hiç fark etmez. Ben bunu kullanacağım. Bu bug'a girmiş. Ya da benim internette bir sorun var. Yok, bu gitti. Neyse arkadaşlar, bug'ımızı gösterelim. Şimdi buradan mesela diyelim ki aa, kabul etti. Dur bir saniye. Bir saniye. <laughs>
Öyle tabii canım.
Ay vallahi ya, ne yaptığını belli değil. Aman tanrım. Buradayım. Heh, hayır ya. Ya dur vallahi gerçekten bu sinir ediyor beni. Dur.
Nereden?
Dur. Şimdi mesela diyelim ki dur bekle bekle. Burada.
Manyak
Burada dur. Burada dur.
Bizde hepsi dağıldı mı?
Şimdi mesela diyelim ki ya benim elim neden çarpık oldu gene?
Nasıl bir şey
Böyle yaptığınız zaman bu kadar fazla uçamıyorsunuz, tamam mı? Şimdi bu uçurtmayı da açıp buraya girerseniz 1 metre uçabiliyorsunuz. Bakın. Burada bakın 50 santim uçtuk resmen. Şimdi havuza gireceğiz. Uhu. Ay düşer.
O da özel.
Şimdi yine iyi ki bir dur dedik ya. Evet tamam. Burada duruyormuş.
Özel şey var orada.
Şimdi ikinci bakımıza geçelim. Şimdi bin. Bin. Heh. Gidiyor. Neredeydi o bak? Uçağa binmemiz lazım. Ya bu ne yapıyor? Allah'ım akıl fikir ver şuna.
O
Gel gidiyor. O benden daha zengin bir hesabı var. Şimdi çakan mı çıkıyor şaka?
bir araştır bakalım bir.
Yeteri kadar çıkmış mı? O maşallah. Ay aşağıda aman tanrım. Gerçekten ya. Ay dur. Şimdi. Olmadı.
Bunun şimdi öncesi var mı aşkım bu şeyin?
Ha oldu.
Süresi var mı? Yaşı maşı var mı bunun?
Şimşek. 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 Aman tanrım. Ya şimşek kaldı. Bu ikinci bug'ımız.
Evet arkadaşımız burada deli gibi gülüyor. Uf, kaldı orada Şimşek.
Hı.
Şimşek.
Dursun.
Allah'ım çıldıracağım.
Dursun bakalım bu dursun bir şey yapalım dursun bir.
Bu hayvan çok deli ya.
Gitmeyelim.
Harbi. Çocuğum.
Serbeste çıkalım.
Ay, vallahi sıkıntılı.
Biz yine araştır.
Neyse biz inelim buradan. O orada olmak sonra.
Doktor araştır.
Sonra geliyor. Ay.
Bakalım doktor denk gelirse götürürüz.
Ay geliyor arkamdan. Neyse biz bunu binelim. Tamam atalım kendimizi aşağıya.
Ben çocuğumu sokakta bulmadım. Bisiklet yolunda buldum aslında.
Oh son anda.
Düşünelim bakalım bir.
Şimdi nerede bu? Ya harbi ya. Ya arkadaşım neredesin?
He,
Bu arada artık yani benden bak falan beklemeyin çünkü başvuru yaptım. Like ver, saygı. Vallahi çıldıracağım ne ya.
he.
Arkadaşım.
Tamam ben onun işe koyar
Of. Nerede bu ya? Vallahi insan çıldırtıyor bazen.
Tamam. Şimdi
Aa, Leo tutmuş bu.
belki sitede sen dinlesene sen.
Betça. Nerede bu?
Şimdi böyle onun akışına bırak.
Neyse arkadaşlar ben Latte'yi çıkarıyorum.
Diyelim, diyelim akışına bırak böyle.
Görüşürüz.
Zamanla sen gene araştır.
Görüşürüz Onur.
Hem bu şey ödeyerken o sen de onu şey yap.
Oh, ne oluyor lan? Ne haber Latte? İyi vallahi senden ne haber? Nereye gidiyorsun be?
Araştır. Denk gelirse götürürüz çocuğu.
Ya? Hı.
Denk gelmezse gene şey araştırırsın.
Ah, ne yapıyorsun Latte? İyi vallahi sen ne yapıyorsun?
Gene yine denk gelecek.
Ben de iyiyim. Bugün video konumda sen de varsın. Senin bugün cinsiyetini öğreneceğiz. Vallahi mı?
He,
Ben kesin erkeğim. Göreceğiz bugün.
he, ultrason sonucu da kalmışlardı.
Yani bir şey diyeceğim. Video misafirimiz var. Eymen PKXD nereye gitti?
Belki düşmüş olabilir. Ben orada biliyorsun.
Dünyada ama kendisi yok.
He,
Evi de burada. O şüpheli ya.
he, gitmeyelim.
Ya bu çocuk nerede? Ay orada mı kaldı? Nerede bu?
Ultrason,
Ya bu çocuk nereye gitti ya?
he, ultrason doktora da biliyor. He,
Ayakkabılarımı yakıyor değil mi?
oraya da gitmeyelim, hiçbir yere gitmeyelim. Araştırmaya bak.
Nerede bu?
Ya da şey araştırma, boş ver.
Heh.
Oluşuna bırak.
Ya sen benim kucağıma gel bakayım.
Onu sadece ultrason çektirelim bir tane sadece.
Evet bu arada onun kahvesi var.
Arada da bu bir şey de bekleyelim, götürürüz.
Eymen. Allah'ım ya. <laughs> Videonun içine etti.
GT'de götürürüz bir kontrole. Bir tane çocuğumuz var sonuçta.
Öf Eymen.
Ben neden bir tane istedim?
Eymen çıldırtacağım ben Eymen.
İyi yetiştirmek, iyi öğretmek için bir tane istedim.
Eymen. Bin şuna kavga etme videonun içinde ya.
He.
Ay vallahi.
Araba yerim nerede benim? Şu anda video konunun içine ediliyor. Oyunda şu anda çok kötü bir hata oldu ya. Ne oluyor ya?
Şey hoşuna gitti demek ki.
Allah'ım çıldıracağım.
Onur da şey yapıyor, video çekiyor.
Gel. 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 Çıldırtacak beni. Ya.
Tamam. Hadi. Şey yaparız, ayrıntıyı konuş.
Gel. Gel.
Tamam, hadi görüşürüz.
Gel. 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 Hakikaten bana sabır et Allah'ım ya. Hakikaten bana sabır ver Allah'ım. Benim yaşadığım çabalar ne ya? Ya bir git ya. Ya bir saniye, ben buna saat dost takası açacağım. Dur kabul et ha. Oyun ay düzelmiyor. Tamam. Şimdi hata olmuş oyununda çıkıp girecek. Allah bana sabır versin. Hakikaten ya. Video yani videoda bıktırıyorlar insanı. Ya bu gelip de bana böyle yapamaz. Video oyunu. Video oyunu. Bir sonuçta yeni arkadaşmış lan. Öf. Öf ablacığım. Abla git ya. Seninle uğraşamam. Zaten video konumu yapamıyorum. Geliyor bir de arkamdan. Arabamı kullanamıyorum. Aracılarımı kullanamıyorum. Araçlarım gitti. Bu da benim arkamdan kene gibi geliyor. Lütfen git ya. Heh, tamam. Emre online'dır. Aa, gelmem hala ya. Hayır, neden beni takip ediyor? Ben uğraşamam bununla. Neyse. Onlar almaya devam etsin. Kim olduklarını tanımıyorum ki ya. <laughs> Arkamdan geliyorlar. Neyse. Şimdi bu köpek balığını nasıl yakalayabiliriz onu ben de bilmiyorum maalesef. Lattesinin bir fikrin var mı? Yok vallahi bilmiyorum. Gel o zaman hadi deneyelim diyeceğim. Uçağım yok. Yani gitti. Abi git. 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 Git ya. Ya git. Ya ablacığım gidin ya. Neyse evime ışınlanacağım. Zaten evde de bug'ımız var. Yok daha neler. Ben neden kendi evime giremiyorum ya? O Ben neden kendi evime giriş yapamıyorum? Ben hayatımda böyle bak görmedim. Ay çıldıracağım. Hayatımda böyle bak görmemişimdir ya. Benim video konum battı. <laughs> Gerçekten ya. PKXD şu bug'ları lütfen düzelt ya. Aa. Hataya bak, hayatımda ben böyle hata görmedim. Şuraya girelim, belki düzelir. Hı. Ya bir gidin ya. Öf neyse, onları umursamayalım. Aa, vallahi yok. O ne biçim sesti be. Bakalım hemen PKXD oyunda mı? Değil. Neyse arkadaşlar, ben çıkıp tekrar girme. Çıkıp gireceğim çünkü oyun hatalandı. Heh. PKXD nedense bu aralar çok hata getiriyor ve bu insan yani sinirini bozuyor. Yani çok kötü derecede bozuyor insanın sinirini. Bakın az önce bu araba falan yoktu araçlarımda. Geldi geri. Resmen onlar yüzünden videom kötü oldu. Bunun için özür dilerim bu arada. Neyse hadi. Hep takas atmayın ama. Şimdi gidip Latte'nin ve Bear'ın cinsiyetini öğreneceğiz. Hadi bismillah. Bu arada benim düşüncem. Hiç kimse size böyle demesin cinsiyet belirleme falan yok oyunda diye. Bu benim sadece kendi görüşüm. Dur. Hadi bismillah. Doğru Latte. Latte bineksin sen. Biz seni nereden öğreneceğiz? Aynen Latte. Allah belanı vermesin. Oo, bunlar ne be? Çok güzel petler. Açık söyleyeyim, PKXD için söylüyorum. Neyse. Nereden öğreneceğiz? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Latte'nin cinsiyetini öğrenemedik. Neyse Boto'nunkini öğrenelim. Boto'yu çıkarayım ben de. Boto. Merhaba Boto. Merhaba. Nasılsın? İyiyim vallahi, sen ne yapıyorsun? İyi vallahi ben de iyiyim. Senin cinsiyetini öğrenelim mi? Olur.
Erkeksin. Yani erkek. Evet, erkek. Latin cinsiyeti de belirleyemiyoruz. Latin ben binek olmayanını alayım. Neyse arkadaşlar, o videoyu bozan kişiler için çok özür dilerim yani. Ben de istemezdim ama videomu yani ayıptır söylemesi içine ettiler videomu. Ama olsun, gene de iyi ve eğlenceli bir videodu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanala like attıysanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.